Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. İşaretli bölme yaparken de çarpmada olduğu gibi işaretler aynıysa sonuç pozitif, işaretler farklıysa sonuç negatiftir. Eksi bölü eksi işaretler aynı, artı bölü artı işaretler aynı, sonuçlar pozitif. Artı bölü eksi veya eksi bölü artı işaretler farklı olduğu için sonuç negatif. Eksi 6 bölü 3, eksi artıya bölündüğü için sonuç eksi, 6'yı 3'e böleriz, eksi 2. 8 bölü eksi 2 işaretler farklı, 8'i 2'ye böldük 4, farklı olduğu için eksi 4. Eksi eksiye bölüyoruz, işaretler birbirini götürüyor, artı oluyor, 18 bölü 3, 6. 20'yi 5'e bölüyoruz, ikisi de artı olduğu için işaretler aynı olduğu için sonuçta artı oluyor, 4. Alıştırmaların bir kısmını beraber yapalım. Atladıklarımızı lütfen yaparak sayfanın en altından kontrol etmeyi unutmayınız. Eksi 6 bölü 2 işaretler farklı. Sonuç eksi 6 bölü 2 3 olduğu için eksi 3. 8 bölü eksi 4 işaretler farklı. Sonuç eksi 8'i 4'e bölersek 2, eksi 2. 18 bölü 9 eksiler birbirini götürüyor. İşaretler aynı. Sonuç artı. 18'i 9'a bölüyoruz. 2. 20 bölü 10 işaretler aynı, pozitif. 20'yi 10'a bölüyoruz. Sonuç 2. 20 bölü eksi 10 işaretler farklı. Üst taraf artı, alt taraf eksi. Sonuç eksi 2. Eksi 20 bölü 10 aslında buradaki eksi üste gelmiş. Fark eden bir durum yok. İşaretler farklı. Sonuç eksi, eksi 2. 20 bölü eksi 5 yine işaretler farklı. 20'yi 5'e bölersek 4, eksi 4. 10 bölü 10 işaretler farklı. 10'u 10'a bölersek 1, eksi 1. Eksi 16 bölü 2 işaretler farklı. Eksi sonuç eksi 8. Eksi 21 bölü 7 işaretler farklı. Eksi 3. Diğerlerini de yapıyoruz ve en alttan kontrol ediyoruz. Eksi a bölü b, eksi yukarıda eksi a bölü b ve eksi aşağıda a bölü eksi b. Bunların hepsi birbirine eşit ifadelerdir. Yani bu eksi yukarıda da olsa, aşağıda da olsa veya önde de olsa a bölü b kesinin eksi işaretli halini ifade eder. Eksi 6 bölü 2, eksi 6 bölü 2, 6 bölü eksi 2 hepsinin cevabı eksi 3'tür. Eksi işaretlerinin birbirini götürerek artıya dönüştüğüne dikkat ediniz. Mesela burada iki eksi birbirini götürüyor, artı oluyor a bölü b. Burada ise herhangi iki tanesi, istersek bu ikisi, istersek bu ikisi artıya dönüşüyor. Fakat bir tane eksi arttığı için sonuç eksi a bölü b oluyor. Yine burada da eksiler birbirini götürüyor. 6 bölü 2 sonuç 3.
İşlemi inceleyelim. Önce bu iki tane eksi birbirini götürmüş ve artı olmuş. Dolayısıyla burası 4 bölü 2 yani 2 oluyor. İşlem önceliğinden dolayı 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 6 oluyor. Buradaki eksi duruyor. 2 eksi 6 sonuç eksi 4. Bu işlemde de bu iki tane eksi birbirini götürecek. Burada artı olacak. Yine şu eksileri de götürebiliriz. Bakın bunlar da gider. Demek ki şurası komple bu kesir artı olacak. 16'yı 2'ye böldük. 8, 2 ile 2'yi çarptık. Burası da 4. 8 bölü 4 burası 2 oluyor. Burada da 3 çarpı 2 var. Eksi 6 sonuç eksi 4. İki tane eksi var. Birbirini götürüyor. Yine buradaki iki eksi de birbirini götürür. 12 2'ye böldük. 6. 3 ile 2'yi çarptık. 6. 3 ile 3'ü çarptık. 9. 6 bölü 6. 1. Eksi 9. Sonuç eksi 8. Sırada örnek var. Örnekteki çözümü de beyaz bir kağıtta kapatarak önce siz yapmayı deneyiniz. Şu eksileri götürebiliriz. Bunlar artı oldu. Şu eksiler de artı oldu. 24'ü 3'e böldük. 8, 4 çarpı eksi 2, eksi 8, eksi 8 artı 4, eksi 4, 8'i eksi 4'e bölersek bu kesir komple eksi 2 oluyor. Burada da şu eksileri götürebiliriz. Bölerken birin bir etkisi yok. 3 kere 3, 9 artı 9. O halde sonuç 7.